Palu Teke Deresi'nde özellikle doğa güzelliği yanında köprüleriyle de meşhurdur. Yani şu görmüş olduğunuz yapı Roma dönemine ait bir köprüdür. Köprü olduğu için. Bu taş köprüdür. Bu zamanla e, onarım görmüş bir köprüdür. Fakat ilgisizlikten, ondan sonra piknik alanı yapılması dolayısıyla tahribata da uğramış durumda. Karşı tarafta da bu gördüğünüz şu ayağın aynısı karşı tarafta da var fakat gördüğünüz gibi üzeri kapalı, yani şu anda otlardan kapanmış durumda. Ee, yani burası bir geçiş yoluymuş. Ee, özellikle e, Palu üzerinden Murat, tarihi Murat Köprüsü var. Oranın Palu Köprüsü. O, yani arkeologların dediğine göre Roma dönemine dayanıyor. Fakat e, Osmanlı döneminde olduğu kesin. Ama bunun daha net bir şekilde ortaya çıkması için tarihçilerin, arkeologların gelip bir araştırma yapıp restorasyon yapması gerekiyor. Burası Palu ilçesi, Teke Deresi bölgesi, doğa güzelliğiyle bilinen bir yer. Buraya özellikle piknik zamanlarında, yaz aylarında yurt dışından ve çevre ilçe ve illerden gelen insanlara dolup taşıyor. Buranın bir başka özelliği ise tarihi köprüleri üzerinde barındırıyor. Roma döneminden, Bizans döneminden ve Osmanlı dönemine ait olan köprülerden tutun ta Cumhuriyet dönemine ait olan köprüler bulunmaktadır. Özellikle tarihi Palu Köprüsü üzerinden İpek Yolu geçerken bu Teke Deresi üzerinde de şu gördüğümüz arka taraftaki köprü e, kullanılmaktaydı.
Daha sonra ise ilk zamanlar şu yukarı kısımda olan küçük bir köprü yol oradan geçtiği için yapıldı. Yolun çok dar olması, köprünün de küçük olması dolayısıyla daha sonra karayolları yapıldı. Bu yirmi yirmi beş yıllık bir yol, e, karayollarına ait olan yol. Ve bin dokuz yüz kırklı yıllara ait ise e, demir yolu inşa edildi. Üzerinden trenin geçmesi için. Yani hem doğa hem tarihin iç içe olduğu çok nadide bir mekan Teke Deresi. Aynı zamanda burada bulunan köprü, e, köprüler birbirine yüz metre alan içerisinde yapılmış ve kendi içerisinde tarihi kokusunu her yönüyle yaymış bir alan. Şu gördüğümüz alan ise e, yani derbent diyorlar. Karakol olarak kullanılıyor. E, burada köprünün güvenliğini özellikle sağlamak için kurulan bir yer. Tabii bunun net olarak bir şekilde ortaya çıkabilmesi için yani araştırma yapılması ve kazıların yapılması gerekiyor. Bu da tamamıyla arkeologların işidir.